My name is Elia, I'm 22 years old, I'm from Germany and my department is Energy Institute.
I'm Agnes and I came from Budapest and I currently study economics here at ITU at the management faculty.
Hi, I'm May, I'm from Germany and I study meteorology. Yes.
My name is Tariq Salomon Teshama. I'm a PhD student from Djibouti. I'm pursuing my doctoral studies at Istanbul Technical University since 3 years.
Bir üniversite için en önemli faaliyet alanları araştırma, eğitim, toplumsal katkı, etkileşim ve işbirliği diye düşünürsek, uluslararasılaşma aslında bunların hepsini dikeyde kesen en önemli unsurların başında geliyor.
Hi, I'm Fiona Muka. I study finance and I'm from Albania.
My name is Gustav. I'm from Germany.
My name is Bianca. I'm studying economics at ITU Management Department and I'm from Romania.
Nasıl bir hedefe doğru koşacağımızı, hangi dünyaya tanıklık edeceğimizi, bu arada gerek ulusal düzeyde gerekse uluslararası düzeyde bizim koşu arkadaşlarımızın kimler olacağının farkında olmak ve dolayısıyla kendimize bir konum çizmek son derece önemli.
I'm really satisfied with education at ITU, and I was very surprised that it's really interactive. I feel like we have a lot more assignments, but there's less focus on studying the lexical things and instead more focus on doing practical things like group works, assignments, presentations, and I enjoy it because I feel like it's more useful.
Yani bizim öğrenme kazanımları dediğimiz öğrencinin mezun olduğu zaman sahip olması gereken beceriler, yetkinlikleri biz artık uluslararası anlamda tanımlıyoruz. Dünyada herhangi bir en iyi kurum bir mezundan hangi niteliklere sahip olmasını bekliyorsa biz de öğrencilerimizden onu kazanmalarını, o kazanımları elde etmelerini sağlayacak şekilde eğitim programlarımızı tasarlıyoruz. Bu da aslında sonuç itibariyle uluslararası anlamda eğitimimizi tanımlamamız anlamına geliyor diyebilirim.
Eğitim programlarımızın uluslararası akreditasyonlara sahip olması, öğrenci değişimlerinde karşılıklı alınan kredilerin farklı üniversitelerde birbirlerinde sayılacak şekilde yüksek nitelikte, evrensel nitelikte değerlere sahip olması çok önemli. Benzer şekilde toplumsal katkı, dünyanın sürdürülebilirliğine katkı anlamında uluslararasılaşma işbirlikleri çok çok önemli.
Bazen ulusal anlamda çözüm bulmaya çalıştığımız problemler aslında başka bir ülkenin çoktan çözüm bulduğu, soruna yönelik çoktan çeşitli projeler geliştirdiği yöntemler olabiliyor. Bu nedenle çok yararlı, yani bu mutual bir ilişki.
Hello, my name is Nasim Chavushi. I'm from Iran and I'm studying at the İTÜ in environmental biotechnology.
Reza Nofar, doçent doktor. Şu anda İTÜ Kimya Metalurji Fakültesi'nde Metalurji ve Malzeme Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. 2014 civarında iş başvurularında bulunduğum zaman Kuzey Amerika okullarından birkaç teklifim vardı. Çok önemli bir tekliflerdi aslında aynı zamanda. Fakat İstanbul Teknik Üniversitesi'nden de teklif gelince İTÜ gibi bir iyi bir altyapısı olan, tanınmış bir okul, uluslararası çerçevesinde eğitim ve araştırma çapında da iyi bir seviyede olmasının sebebi aslında ne olması beni daha çok motive etti.
Dünyada kendi ülkesinde en iyi teknik üniversitelerle birlikte projeler geliştirmek, işbirlikleri yapmak, etkileşimi arttırmak ve dünyaya birlikte katkı vermek.
I'm developed in this university because it is a very high-ranked university in the world.
Uluslararası ortak lisans programları, yeni yeni uluslararası ortak lisansüstü yüksek lisans programları gerçekleştiriyoruz. Bu tabii şu ana kadar daha çok Amerika ağırlıklı bazı üniversitelerle uluslararası ortak lisans programları şimdiye kadar gerçekleştirdik. Öğrencilerimiz hem Türkiye'de hem Amerika'da ikişer sene eğitim alarak her iki üniversitenin de diplomasını alarak mezun oldular.
Polonya'nın en iyi ikinci teknik üniversitesinde ben Erasmus'umu yaptım. Ve bu imkanı bana İTÜ'nün bu anlaşması yapmasıyla birlikte sağlandı.
Bunu hem lisans düzeyinde hem yüksek lisans hem de doktora düzeyinde verebiliyoruz bu eğitimleri. Böyle olunca aslında eğitim programlarımızı da karşılıklı bir anlaşma çerçevesinde düzenliyoruz.
Bunun şöyle bir faydası var. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin akredite lisans programlarından mezun bir öğrenci dünyadaki herhangi bir ülkede diyeyim, bu akreditasyonu tanıyan herhangi bir ülkede çok rahat Çalışma anlamında ya da akademik kariyer anlamında daha ileri bir noktadan başlıyor diyebiliriz.
Every time I say that I'm from İTÜ, people are impressed. So I'm proud now to be on İTÜ.
It helped me to develop my critical thinking and my problem-solving skills. And these skills, I think, will help you to find a good job in economics area.
Özellikle uygulama temelli eğitimi de işin içine koyarak bu araştırma tabanlı eğitimi de destekleyecek bir şekilde yeni bir Master B programı oluşturduk. Böylece aslında dünyada pek çok ülkeyle de daha uyum içerisinde 5 senede öğrencilerimizi hem lisans hem yüksek lisans derecesi alacak şekilde mezun edebiliyoruz.
İTÜ'de aldığım eğitim uluslararası düzeyde bir eğitim. Gerçekten yüksek seviyede bir eğitim aldım burada. Ve ben Erasmus'a gittiğimde Polonya'da gördüğüm eğitim süresince de laboratuvar dersleri olsun, normal lecture dersleri olsun hiçbirinde zorlanmadım. Burada aldığım eğitimden dolayı aslında orada gördüklerim de bana çok kolay geldi ve kolaylıkla üstesinden gelebildim.
As regarding to my feeling as an academician at Istanbul Technical University, honestly, I feel proud to join such university, which is one of the leading technical university in Turkey and also is one of the top ranked university in Turkey and worldwide.
Araştırma sınırları olmayan bir unsur. Dolayısıyla
Performansınızı artırmak istiyorsanız bir şekilde bunu izole bir şekilde yalnız başına yapamıyorsunuz. Uluslararası ağlara dahil olmak zorundasınız, uluslararası projelere dahil olmak zorundasınız. Bu anlamda İTÜ'ye son dönemde getirilen büyük ölçekli projelerin İTÜ'ye katkısının çok fazla olduğunu görüyoruz.
üniversitemiz yönetiminin 2020 yılında koyduğu hedefler ve vizyon doğrultusunda uluslararasılaşma ile ilgili birimler yeniden yapılandırıldı ve bu kapsamda üniversitemizin performansının izlenmesi ve iyileştirilmesi amacıyla üniversitemiz bünyesinde Uluslararası Derecelendirme Komisyonu oluşturuldu.
Athens ağı Avrupa'nın 15 ülkesinde her ülkenin en iyi teknik üniversitelerinin bir araya gelerek oluşturdukları bir ağ.
Advanced Technology Higher Education Network diye ifade edilen işte ileri teknolojilere dayalı bir ağ, bir konsorsiyum şeklinde terennüm edebileceğimiz bir program.
Buradaki temel amaç teknik üniversitelerdeki öğrencilerin Kısa süreli değişim programlarıyla kısa süreli öğrenme deneyimleri kazanmaları için farklı ülkelere gidip ziyaret ediyorlar. Orada hem kültürel etkileşim hem de önemli bir öğrenme deneyimine kavuşmuş oluyor öğrencilerimiz. Bunu da Türkiye'den sadece İstanbul Teknik Üniversitesi'nin üye olduğu bir grup, bir birlik.
Her yıl yaklaşık 10 farklı başvuru sürecimiz var. Bu başvuruların en önemli girdisi de sağlıklı veri temini. Tüm başvurular kapsamında gerekli olan tüm verileri üniversitemizin ilgili birimlerinden yılda 2 defa olmak üzere sistematik bir şekilde talep ediyor ve elde ettiğimiz verileri analiz ederek başvuru süreçlerini etkin bir şekilde yürütüyoruz.
Teknik değişim, teknik dolaşım ve donanım anlamında tecrübeleri, edinimleri, paylaşım anlamında son derece kıymet ifade edeceğini düşündüğümüz ve her geçen günde geliştirilmesi, aradaki bağların canlandırılması gereken bir program olarak niteleyebiliriz.
I'd always say that going into a different country and looking at different educational systems is always a huge improvement for your own education and for your own knowledge, and it's always good to look on things from two different perspectives, and that definitely happened while I was studying here.
7 ülkeden 9 üniversitenin bir araya gelmesiyle kuruldu. Buna ikinci fazda bir ülke daha eklendi. Böylece 8 ülkeden 10 üniversite bir araya gelerek aslında temel bir Avrupa mühendisi profili çizmeye çalışıyoruz. Avrupa mühendisi nasıl olmalı? Geleceğin mühendisi nasıl bir eğitimden geçmeli?
EELISA'nın açılımı European Engineering Learning Innovation Alliance, yani Avrupa Mühendislik Öğrenme İşbirliği platformu diyebiliriz. Böyle bir konsorsiyum. Çağın gerekliliklerine uygun halde ne şekilde eğitim verilmesi gerektiğine ilişkin bir işbirliği.
Ve burada elde ettiğimiz deneyimleri aslında bütün Avrupa ile, diğer Avrupa üniversiteleriyle, hatta dünyayla da paylaşıyoruz.
Çok büyük bir ekosistemden bahsediyoruz. Yani şu anda 200 binin üzerinde öğrencisi, akademisyeni, idari personeliyle 200 binin üzerinde üyesi olan çok büyük bir ekosistem, çok büyük bir kaynak havuzu. Dolayısıyla geleceğin mühendislik modelini tüm bu paydaşlarımızla birlikte oluşturuyoruz diyebiliriz.
Burada İTÜ'nün rolü de aslında şöyle önemli. Bizim üstlendiğimiz Esas alan öğrenme, inovasyon ve araştırma arasındaki bağlantıları kurmak. Bunu çok önemsiyoruz. Çünkü öğrencilerimizin artık araştırarak öğrenmesi, inovasyonu ve girişimciliğe açık bir şekilde yetişmesi, bunlar da zaten geleceğin mühendisinin aslında temel ihtiyaçları.
Dolayısıyla geleceğin üniversitesi kurulurken çok kritik bir rol üstlenmiş durumda İTÜ.
İTÜ, bilim ve teknolojiyi merkeze alan uluslararası eğitim ve öğretim sistemiyle, kurumsal ilişkileriyle, yenilikçi çalışmaları ve toplum nezdindeki itibarıyla bugün ülkemizin en saygın ve köklü eğitim kurumudur.
Yani bildiğiniz bir aslında uluslararası üniversite inşa ediyoruz. Burada tabii bir taraftan her kurum kendi güçlü yanlarını, özgünlüklerini koruyor ama bir taraftan da bir şekilde birlikte hareket etme kabiliyeti kazanıyor. Dolayısıyla herkes birbirinden öğreniyor, birbirlerinin iyi pratiklerini değiş tokuş etme imkanına kavuşuyor. Bir anlamda birbirinden bağımsız bir grup üniversite bir araya gelerek ortak bir yapıya dönüşüyor. Bu ne demek? Kütüphanesinden araştırma olanaklarına kadar, derslerden staj olanaklarına kadar bu kurumlar birlikte hareket etme kabiliyetlerini geliştirmeye çalışıyorlar ve bu aslında Avrupa Üniversitesi modeli bunun sonunda ortaya çıkacak.
Coming from a small country like Albania, here I feel myself really lucky to be here in a really good university that is really well respected, and I appreciate almost the fact, a lot the fact that it is really focused on engineering and technology. People here are great, and I really consider myself lucky to be here.
The ESN, so the Erasmus Student Network, did a great job on connecting all the Erasmus students to each other and to other Turkish people, or Turkish students here. So it was very easy to get to know people and to build a social life. I'm hanging out with a lot of people and I'm really enjoying it, and ESN does a great job in doing so. They plan a lot of events, so it's never boring. You always have so many opportunities.
And Erasmus and the experience you get with it always change you. And I think, of course, in a good way.
Erasmus 1987'de Avrupa Birliği ülkeler arasında ilk defa inşa edilen ve deyim yerinde ise devreye sokulan bir program. Bunun temel felsefesi toplumun geleceğini oluşturan dinamiklerinin en başında olan öğrencilerin exchange'ini, yani değişimini öngörür.
Eğitim sadece sınıftaki ders anlatımıyla değil, ders dışında yapılan faaliyetlerle de gerçekleştiriliyor. Bu faaliyetler sizin kulüp faaliyetleriniz olabilir, sosyal ya da sportif faaliyetler olabilir ya da proje takımı şeklinde gerçekleştirilen faaliyetler olabilir ya da bizim çeşitli birimlerimizde verilen eğitimler, kısa süreli eğitimler şeklinde olabilir. Diploma 2 bütün Avrupa'da tanınan bir resmi bir belge. Aslında özetle ders dışı, sosyal ya da mesleki alanlarda yapılan faaliyetleri mikrokredi ile tanıyoruz ve diploma ekine yansıtıyoruz.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nin üye olduğu ağlardan bir tanesi de EIST, Uluslararası Staj Ağı. 1948'de kurulmuş. İstanbul Teknik Üniversitesi 1955'ten beri aynı zamanda Türkiye'nin de temsilciliğini yürütüyor. Çok önemli bir kuruluş. Yaklaşık 90 civarı ülkede binlerce öğrencinin karşılıklı staj yaptığı, endüstriyel deneyimlerini de paylaştığı bir önemli bir ağ.
The first thing that comes to my mind is an image of a bee. And I think being a student at ITU, it's one of the best things in my life.
Opportunities, because I feel like you have the potential to thrive academically and to learn many new things. But at the same time, you can build a really great social network here. And you also have an opportunity to try yourself in several clubs that I find exceptional here.
I think education at ITU is one of the best because we have group projects, individual projects, and I think that's a plus because you can work on your team working skills and individual skills as well.
Bizim çok değerli mezunlarımız Amerika'da herhangi bir kurumda ya da Avrupa'da herhangi bir kurumda mesela yüksek lisansa başladığı zaman zorlanmıyor. Çünkü gerçekten o öyle bir kuvvetli bir altyapıyla üniversitemiz yetiştiriyor ki gerek akademik hayatta olsun, gerek iş hayatında olsun sahip olması gereken bütün becerileri, teknik becerileri ya da sosyal becerileri zaten önemli ölçüde kazanmış olarak mezun oluyor.